Hipospadias ameliyatından sonra bizi neler bekliyor? Ben ameliyat sonrası süreci iki videoda sizlere paylaşacağım. Bugün ve yarın. Öncelikle ameliyatın yapıldığı yaşa göre ameliyat sonrası süreç değişiklik gösteriyor. Bizim çok önerdiğimiz altı on iki ay yani bezli bebeklerdeki bakımdan bahsetmek istiyorum. Ameliyat bittikten sonra bebeği hemen anne babaya teslim ediyoruz. Bebek odasına geldiğinde anesteziye bağlı ağlama, huzursuzluk, sakinleştirilememe gibi bir durum olabiliyor. Bu yarım saat kadar sürüyor. Bir buçuk iki saat kadar ağızdan besleyemiyoruz. Daha sonra eğer emiyorsa anneyi emmeye, emmiyorsa da sıvı gıda veya su içmeye başlayabiliyor. İlk gıda aldığında bulantı, kusma karşılaştığımız bir durum, telaş edilecek bir şey değil. Bebeğin bezi, e, pipisi etrafında bir sargı bezi ya da elastik bandaj oluyor ve tabii pipiden bir sonda çıkıyor. E, bu sondanın ucuna bir idrar torbası takmıyoruz. Bebeğin e, sondasını, bezini kapattıktan sonra bezin kenarından çıkarıyoruz. Bezinin üzerine getiriyoruz. Bunun üzerine bir bez daha kapatıyoruz. Yani çift bezle bakım yapıyoruz. Böylece dışarıda idrar torbası taşıma gibi bir zorunluluk olmuyor. E, ayrıca annenin çift bezle bebeği kucağına alması, tutması da çok daha kolay. Biz bebeği hemen annenin kucağına veriyoruz. Bebeği ameliyat sonrası tespit etmeye de sabitleme gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Çoğunlukla aynı gün, bazen bir gece hastaneden yatırmak suretiyle bebeği taburcu ediyoruz.